Merhaba arkadaşlar, Endokrin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tip 2 diyabet tedavisinde kullanılan önemli ilaçlardan biri olan akarbozla ilgili konuşmak istiyorum. Akarboz, alfa glukozidaz enzim inhibitörü olarak da bilinen bir ürün. Akarbozun etkisi şu şekilde: kompleks karbonhidratların daha küçük karbonhidratlara dönüşümünü sağlayarak emilimini hızlandırmakta ve şekeri yükselmesini engellemekte. Dolayısıyla alfa glikozidaz inhibitörleri genellikle tokluk kan şekeri üzerine etkili. Yemeklerle hemen beraber alınması gerekiyor bu ilaçların. Yemekten sonraki tokluk şekerlerini dengelemekte. Şeker hastalarında genellikle başlangıç tedavisi olarak kullanılan bir ilaç akarboz. Başka tipleri de var ama maalesef bunlar ülkemizde olmadığı için sadece akarbozdan bahsedeceğiz. Akarbozun piyasada GLUCOBAY olarak da kullanılan bir ilaç. Akarbozun en önemli yan etkisi özellikle bağırsaklar üzerine gaz şikayeti, şişkinlik ve bazen ishal yapma şikayetleri. Dolayısıyla bunlar doza bağımlı şikayetler olduğu için bu şikayeti olan hastaların ilacı düşük dozlarda başlayıp kademeli olarak artırması gerekiyor. İlacın maksimum etkisi 2 saat içerisinde çıkıyor. 4-5 saate kadar devam edebiliyor. Bu ilaç ortalama hemoglobin A1C düzeylerini, yani şeker ortalaması 0,5, %0,5 ve 1 oranında düşürmekte. Bunun dışında bu ilacın kolesterol ve trigliserit seviyeleri üzerine de biraz düşme etkisi olabilmekte. Sadece şeker hastalarında kullanılmıyor bu ilaç. Postprandial hipoglisemi, yani reaktif hipoglisemilerin tedavisinde de kullanılabilmekte bu tedavi ve diğer şeker ilaçlarıyla kombine edilebilmekte. Dolayısıyla şeker hastalığınız varsa ilk basamak tedavilerden biri akarboz kullanımı. Akarboza bağlı özellikle gastrointestinal yan etkiler açısından hastaların uyanık olması gerekiyor. Bu yan etkiler olduğunda mutlaka doktorlarına danışmaları gerekiyor. Şekeri düşürücü etkisi, yani hipoglisemi yapma etkisi diğer ilaçlara göre oldukça düşük.